Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Danone'nin milkshake'ini deneyeceğiz ama Stitch olanı. Stitch, e, Stitch. Ay neydi? Heh, Stitch olanı biz ilk defa gördük A yüz bir'de. Her yerde vardır ama biz A yüz bir'den aldık. otuz bir lira. Bugün bir sürü videolar gelecek bu arada. Onu söyleyeyim. otuz bir lira bir paketi. Böyle büyük bence. Stitch olan şöyle üstünde şöyle bakın. Şu şekilde Stitch var. Bak. Şu saçıma bak. Şöyle bakın. Stitch. Böyle. Kaç mililitreymiş? Yazmıyor ki. Yani yüz seksen sekiz mililitre. Ne? Bir şişesinden az. Lan bundan az. Bu bakın. Daha az. Bu üç yüz otuz mililitre, bu yüz seksen sekiz mililitre. Yeter artık. Evet şimdi. Çalkala. Pipeti çıkarıyoruz. Önceden bunu izleyen tayfa. Çalkala, pipet çıkar. Çalkala, pipet çıkar. Sapla, iç. Çalkala, pipeti çıkar. Aç, sapla, iç. Ay çok güzeldi ya. O günler. Ne ara geçti arkadaşlar. Pipeti de böyle. Evet, birazcık daha çalkalayalım. Şimdi pipetini açıyoruz. Açamadık. Ha, çıkmış. Buradan açtık. Bakın şöyle pipeti büyüyor. Buradan da küçülüyor. Şöyle büyüttük. Evet. Böyle oldu. Merak ettim ha. Çok iyi. Son kullanma tarihine bakmadım. on üç sıfır dokuz. on üç Eylül yani rüzgar da var. Ben seviyorum ya. Böyle. Bazen.
Burada çok güzel ya. Ben bunları seviyorum. Yani hep alınmaz ama pahalı bence. Şu sudan küçük. Bu sudan. Bu sunun tamamı. Küçük. Şu da yüz elli mililitre yani. Bundan, bundan da biraz fazla şu kolonyada. Burada başka mililitre olan bir şey var mı? Heh, şurada da bir tane kolonya var, onu aldım. Şu kolonya. Şuna bakalım. yüz elli mililitre. Bu da aynıymış bununla. Sonuçta. İşte beğendim. Bay bay, görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bugün bir sürü videolar gelecek.